Arkadaşlar, Freddy oynuyoruz. Gördüğünüz gibi başlıyoruz. Elhamdülillah. Saat 12 birinci gece. <clears throat> Bakalım. Başladık. Hay ben senin amca. 1 2 İstediğiniz zaman yorum atabilirsiniz ayrıca. Şimdi daha yeni açtım kanalı. Ama 7 video çektik yani. Sizin sayenizde rekor kırabiliriz. En büyük kanal olabiliriz yani. Sizin sayenizde. Siz ne isterseniz ben o videoyu çekerim arkadaşlar. Ve paralı olan Freddy'yi oynuyorum yani. O kadar yani. <clears throat> Hobaley. Ding dong ding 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 dong. Şu an bir şey geliyor gibi hissetmiyorum arkadaşlar. <clears throat> 0 kilometre bir araba alırım. Mahallede kızlara ne bir hava atarım. Sağa çek sol çek bir atarım. Gözlüğümü takarım birden gaza basarım. Araba araba ya satarım ama elleri. Biz bir bakalım şöyle. Etrafı kolaçan edelim. Papıta hiç sıkıntı yok yani. 0 kilometre bir araba alırım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Yani çok müthişiz arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Hiçbir sıkıntı yok yani. Bir şey geliyor gibi hissediyorum. Elhamdülillah. İnşallah kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Kaybetmeyeceğiz. Tüm gücümüzü Allah. Tüm gücümüzle dayanacağız. 0 kilometre bir araba alırım. Mahallede kızlara ne atarım. Ben tekrardan bir bakayım her tarafa. Şunu doldurak ilk. Öbür YouTuber'lar gibi buna geç kalmak istemiyorum. Yoksa Puppet ne yapacağını